Bir erkeğin birden fazla evlenmesine izin veren ayetin anlatmak istediği şudur kardeşlerim. Yetimleri, sahipsiz dulları zayıf görerek zinaya düşmektense meşru dairede kadınlardan birden fazla nikahınızı alarak bu büyük günahtan kurtulunuz. Eğer almış olduğunuz eşler arasında adaleti gözetemeyecek olursanız bu durumda sizin için hayırlı olan tek eştir. Demek ki İslam dini bir erkeğin birden fazla evliliğine şartlı onay vermiştir. Yani zinaya düşmek korkusu ve eşleri arasında adaletli olması şartıyla çok eşliliğe onay vermiştir. Eğer bu şartlar yerine getirilmezse o zaman tek eşin daha hayırlı olduğu yine aynı ayet içerisinde zikredilmiştir. Peki neden bir kadın birden fazla erkekle evlenemez? Hikmeti nedir? Sorusuna gelince. Birincisi, bir kadın 4 erkek ile evlenir ve bir çocuğu olursa çocuğun kimden olduğu bilinmediği için babalık konusunda tartışma çıkar. Oysa bir erkek 4 kadınla evlense bile herkesin çocuğunun hem annesi hem de babası tartışmasız bilinir. İkincisi, evliliğin en önemli gayesi neslin devam etmesidir. Bir kadın 4 erkekle evlenirse bir yılda en fazla bir doğum yapacağı için nesil biter neredeyse. Üçüncüsü, dünya ortalamasına göre kadınlar menopoza 51 yaşında giriyorlar. Yani 51 yaşından sonra çocuğu olmuyor, hatta cinsel istekler azalıyor ve kesiliyor. Oysa erkek 80 yaşında bile hem çocuk edinebilir hem de cinsel duyguları devam edebilir. Dördüncüsü, nimet külfetli olur. Kaydesince bir kadın 4 eş alırsa bu nimetin karşısında bu eşlere bakması ve nafakalarını sağlaması istenir. Bu ise kadın için bir nimet değil, aksine en büyük külfettir. Oysa bir erkek zaten diğer şartların yanında bir de eşlerine bakabilecek durumdaysa birden fazla evlilik yapabilir. Yoksa birden fazla evlilik yapamaz, günaha girmiş olur.